Merhaba dostlar, bu videomuzda rüyada söğüt ağacı görmek nasıl yorumlanır? Bundan bahsedeceğim. Rüyada söğüt ağacı görmek, rüya sahibinin hakkı olan bir kimseye karşı gaflete düşeceğine, ailesiyle bağının zayıflayacağına işaret eder. Rüya sahibinin rüyasında söğüt ağacı görmesi, kişinin çevresindeki insanlardan uzaklaşacağı anlamına gelmektedir. Rüyada söğüt ağacını kestiğimi görüyorum diyor. Rüyada söğüt ağacını kesmek, kişinin işlerinin, hayatının adeta alt üst olacağını, mevkisini kaybedeceğini ifade eder. Kişinin rüyasında söğüt ağacı kestiğini görmesi, rüya sahibinin işlerinin böyle içinden çıkılmaz bir hal alacağını, işlerinin sarpa saracağına, karman çorman olacağına kardeşlerim çağrışım yapmaktadır. Rüyada söğüt ağacı ektiğini görmek. Kişinin rüyasında söğüt ağacı ektiğini görmesi, rüya sahibinin iş hayatında daima başarılı olacağı anlamına gelir. Rüya sahibinin söğüt ağacı ektiğini görmesi, kişinin iş hayatında daima kar elde edeceğine, kazançlı çıkan taraf olacağı anlamına gelmektedir. Söğüt dalı görmek, kardeşlerim, rüya sahibinin rüyasında söğüt dalı görmesi, kişinin söylediği sözlerle çevresindeki insanların kalbini kıracağına çağrışım yapar. Kişinin rüyasında söğüt dalı görmesi, rüya sahibinin yakın zamanda güzel haberler alacağı anlamına gelmektedir. Rüyada salkım söğüt görmek. Salkım söğüt görmek, kişinin yakın zamanda böyle ahlaklı, olgun, hayırlı bir kişiyle dostluk kuracağı anlamına gelir. Kişinin rüyasında salkım söğüt görmesi, rüya sahibinin çevresindeki insanlar sayesinde işlerini kolaylaştıracağı anlamına gelir.
Rüyada bir söğüt ağacının altında oturduğumu görüyorum diyor. Bazı kaynaklar bunu çok iyi yorumlamasalar da hayra bakan, hayra yoran kaynaklar da var. Sahih kaynaklardan, güzel, yani rüya anlamında güvenilir kaynaklardan. Ben o yorumları burada paylaşmayı daha faydalı görüyorum. Dolayısıyla rüyada bir söğüt ağacının altında oturduğumu görüyorum dendiğinde deriz ki rüya sahibinin sevdiği, kıymet verdiği insanlarla daima iyi geçineceği, eşiyle, dostuyla arasının iyi olacağı anlamına gelir şeklinde yorumlarız. Rüya sahibinin e, söğüt ağacı altında oturduğunu görmesi, kişinin makam sahibi bir kimseyle sorunlar yaşayacağı anlamına gelmektedir. Rüyada söğüt ağacı görmek, rüya sahibinin özellikle iş hayatında daima başarılı bir kimse olacağı anlamına gelmektedir. Rüya sahibinin söğüt ağacı görmesi, aile hayatında da hiçbir sorun yaşamayacağı manasına gelir. Diyor ki Hüseyin Hocam, ben söğüt ağacı diktiğimi görüyorum. Rüyada söğüt ağacı diktiğini görmek, kişinin yakın zamanda biriyle tanışacağına kardeşler ve o kişiyle birliktelik yaşayacağı anlamına gelir. Rüyada söğüt diktiğini görmek, rüya sahibinin şansının daima yaver gideceği anlamına gelmektedir. Rüyada söğüt ağacına çıktığını görmek. Bu rüya, rüya sahibinin büyük bir rahatlık yaşayacağını ifade eder. Sıkıntılarının yakın zamanda son bulacağı anlamına gelir. Rüya sahibinin rüyasında söğüt ağacına çıktığını görmesi, kişinin dualarının kabul olacağı anlamına gelmektedir. Rüyada söğüt ağacını budadığımı görüyorum diyor. Söğüt ağacını budamak dediğimizde rüya sahibinin ihtiyacı olan birine maddi destek veyahut manevi destekte bulunacağı, ondan sonra hayır duası alacağı anlamına gelir. Rüya sahibinin rüyasında söğüt ağacı budadığını görmesi kişinin planlarının sarkacağı anlamına gelir. Rüyada söğüt dalı kırdığını görmek kişinin karşısına çok büyük sorunlar çıkacağını ifade eder.
Söğüt dalı kırdığını görmek rüya sahibinin hayallerini birer birer gerçekleştireceği manasına da gelmektedir. Kardeşlerim, bu şekilde de tabir edilir. Yine kaynaklar bize bu rüya ile alakalı mesela söğüt ağacını görmeyi dedim yani iyi yorumlamayan birkaç kaynak daha var. Ben önce hayra bakan taraflarını sizlerle paylaşmayı daha yerinde buldum. Ancak yine de diğer yorumlarla alakalı da bilgileri paylaşmanın gerekli olduğunu düşünüyorum naçizane. Dolayısıyla buradan hareketle diyebilirim ki rüyada söğüt ağacı görmek nankörlük, vefasızlık etmeye, bu sebeple kadri ve gönlü yüce bir kişiye belki haksızlık ederek onu üzmeye, onu kırmaya, onu kaybetme noktasına gelmeye delalet eder. Rüya sahibinin kendisi üzerinde çok emeği, çok hakkı olan bir kimseye karşı gaflete düşeceğine çağrışım yapar. Böyle kırk yıllık hatırı olan birisini böyle bir kelimeyle silivereceğine, bir anlık sinir ile hareket edip düşmana bile edilmeyecek laflar edeceğine alamet eder. Rüyada söğüt ağacını kesmek, rüya sahibine kendisine çok faydası olan, zor gününde elinden tutup kaldıran, karanlığa düştüğünde onu aydınlığa çıkaran bir kişiyle ilişkisini kesin bir kararla bitireceğini ve o kişiye karşı yaptığı büyük haksızlığı onu tamamen kaybettiği zaman anlayacağı ama pişman olacağı fakat da iş işten geçeceği anlamına gelir yani. Faydasız bir pişmanlık yaşamak manasına gelir diyebiliriz kardeşlerim. Allah bizi iyi insanlarla karşılaştırsın. Allah bizi kötü insanlardan ve kötü insanların şerlerinden hifzu himaye eylesin İnşallah. İyi insanlara dost eylesin. Allah'ım rüyalarınızı da hayra çıkarsın kardeşlerim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Can kardeşler.